Tek vandoyla tek kişiyle çift vandodan çift kişiyle dövüşürsünüz. Salla salla sen seversin yalanı. Anlaşıldı mı? Bitches! <laughs> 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 Mesela biri size mother sister küfretti ne yaparsınız? Bacısınız, stalklarız. Çok fazla filan TV izliyorsunuz. Kavga yok. Ne yani teacher biri ebenizin Mars'ında su bulsa susar mısınız? Tabii susarım sonra da o suyu ılık ılık içerim. Bir deneyelim teacher. Olur student. Köprü altı cam cam Seni dürsün Richard amca O laflar boy boy Avradına dinletelim solca boy Vaftiz suyumu içerim Büyük annenin evinden geçerim Çık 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 hurmalar O baba yılbaşında avradını tırmalar <laughs> Neyse antrenmana geçelim Pembe kuşak gel buraya Canım seni çağırıyor Ne gideceğim ayol Ses tonuna saygı duydum ben çıkıyorum Şimdi seni biraz döveyim <gülüyor> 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 Canın yandı mı? No pain no gain brahman. Şimdi sen vur bana Aaaa <laughs> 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 Teacher, çocuklar ocağınızı kilisenin sebebine götür.